Kuşum nereye geldik? Merhaba arkadaşlar. Masal merhaba de annem, gel yanıma.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz A V M'ye geldik. Yılbaşı kontenjanına katılacak Masal, değil mi annem? Sonra ne yapacağız kızım? Yemek yiyecek misin?
Evet.
Tamam. Yavaş anneciğim, bekle, yavaş git.
Araba.
Evet. Böyle yılbaşı kontenjanı yapılacak arkadaşlar. Size canlı yayın açacağım ben o zaman. Masal heyecanlı mısın? Mutlu musun anneciğim çok?
Evet.
İyi, benim kızım çok eğlenecek. Anneciğim Alaaddin'in sihirli lambası. Gördün mü? Gel. Gel elimi tut. Bir dilek dilemen lazım ama. Gel. Gel anneciğim.
Gel ona alt kata bakalım. Alt kata yoktur ki ya.
Güzel bir arabamız oldu.
Ama anneciğim kocaman yılbaşı ağacı var orada. Masal gel bak. Yavaş kızım bekle. Gel yanına anneciğim, baksana kocaman. Bu tarafa gel, bu tarafa. <laughs> Evet, sürpriz kutu da var yanında. Ama içeri girmek yasak, tamam mı anneciğim? Bak kocaman yılbaşı ağacı anne. Hediye paketleri de var. Ne güzel değil mi anneciğim? Gel bu tarafa annem. Gel. Yanına geç yılbaşı ağacının. <gasps> Kocaman yılbaşı ağacı arkadaşlar. Masal oyna oyna, bak sana gülüyor. <laughs> Biraz şöyle geç, ha burada dur. Masal bak ablaya bak, ablaya bak, ablaya.
Çok soğuk bak tutuyorlar.
Alkış yap Masal.
Masal oyna annem oyna. <laughs> Masal. Masal. <laughs> Hadi kameraya el salla. Bana bana Masal bana. Masal bana yap bana. Oo anneciğim. İzle tamam izle. Alkış anneciğim. Alkış anneciğim. Gidiyorlar anneciğim.
Bitti o kadar işte.
Elimi tut. Neyi sarayım beğendin? Sürpriz kutusunu beğendin. Bak ata bak ata. <laughs> Atı gördün mü? <laughs> Atı gördün mü kızım? Masal bu bebeklerle ne yapacaksın anneciğim? Sen hepsini buraya dizmişsin.
Ekşi.
Tavşanını, bez bebeğini,
Sıçradı. Peki şimdi ne kaldı masada?
büyük sarı saçlı bebeğini, deniz kabuğu evini dizmişsin buraya.
Son kez fırlatıyorsun. Bakalım ne denk gelecek.
Ağlayan bebeğini de koymuşsun buraya.
Kuru kafayı sürükledi götürdü.
Ağlama tamam, emziğini al.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi masada hiçbir şey kalmadı.
Ah. Burada öteki de burada. O da acıktım diyor Masal. Ayıcın da burada.
Haçın kaldı ama onu vermiyoruz. O oyuna dahil değil. O burada bir seyirciydi arkadaşlar.
Maymun da var burada bir tane mavi. Bir de panda var.
Esma ablasıyla babasını izledi.
Ne yapacaksın bunlarla Masal?
Bakın. Güzel oynadılar mı kızım, beğendin mi?
Hadi gel otur da öne bakayım.
Hiç oralı değil. O zaman arkadaşlarımızla vedalaşma zamanı.
Ama bebeğin ağzından emziğini neden alıyorsun kızım?
Yok o bebek bunun bebek.
Ha onun emziği değil, onunkini kaybettin sen. Bak öteki ağlıyor, ötekine koy.
Challenge'da görüşmek üzere.
Ağlıyor anneciğim, ağzına ver emziğini.
Ver annem ağzına. Ha, susmuyor. Hadi onu uyut biraz.
Yok uyutmayacağım.
Uyut biraz. Uykusu gelmiş. Uyut.
Uyutmayacağım.
Hadi kızım.
Tamam ya.
Nasıl sallayacaksın?
Piş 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 bebek. Piş piş.
Ama deniz kabuğu evini dağıttım bak, dikkat et biraz. Al şu yastığı ayağına koy.
Piş piş piş. Piş. Tamam koy. Koy ayağına ayık. Piş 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 bebeğe.
Masal bebeğini uyutuyor arkadaşlar.
Piş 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 bebeğe.
Onu uyutsun, bir sürü bebeği vardı hala. Uyutması için.
Piş piş piş. Bu şimdi uyandı. Bu, bu şimdi bunu ben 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 şimdi bunu böyle diyeceğim.
Buraya koy. Buraya yatır. Ama banyon var mı senin banyo yaptırmak için?
Evet.
Hani nerede?
Şimdi oyuncakları daha.
Gidip alıp gelmen lazım ama bebeği soymadan önce. Bak anneciğim diyor sana.
<laughs> Bu güzel. <laughs> Bu öbürü de çıkarayım.
Ama emziğini neden alıyorsun? Ağlıyor ya kızım. Ağzına ver emziğini. A- ağlamasın anneciğim, ağzına verir misin lütfen?
Yok.
Aferin sana.
Şimdi bu bunun bana şunu getirip gel.
Bekliyoruz seni Masal, çabuk ol. Soydu gitti bebeği buraya ya bu kız. Deniz kabuğu evini de yıktı. Tekrar düzeltmem lazım bu evi.
Ben, ben ben de şunu bulamadım anne.
Tuvaletini mi getirdin?
Ha.
Ben banyosu yok anne, banyosunu attık diye biliyorum ama. Tamam, tuvaletinin çişini yaptır hadi.
Ama, ama bu yapamaz ki, böyle yapamaz ki.
Öyle değil ama bacaklarını böyle yapacaksın. Şimdi oturtturacaksın. Oturttur bakayım tuvaletine. Bebek çişini mi yapıyor?
Evet.
Elbisesini neden çıkarttın ama bebeğin?
Oh, be, bebeke bana yaptırdım.
Yaptı mı?
Yok yaptı.
Öteki pembe bebeği de uyutsaydın iyiydi.
Ne?
Onu he? Adı ne bunun bebeklerin? Adlarını koydun mu hepsinin?
Evet.
Ne adları?
Be, bunun adı bebek.
Hı.
Maş, bunun adı tiş bebek.
Ney bebek?
Ağlayan bebek.
Evet.
Bu da pempiş bebek.
Pembiş. Evet, başka?
Bu da ağlayan bebek.
Başka?
Bu da
Beyaz ayıcık, Pamuk.
pamuk ağacı.
Adı Pamuk olsun onun. O da Masal'ın maymunu.
Benim var.
Maviş.
Bekle, bir tane de maymun vardı.
Masal anca sürekli o tarafa gidiyorsun kızım. Buraya gel. Bebeklerini hale getirdi arkadaşlar, bakar mısınız?
Bebeğin elbisesini giydirelim bari.
Ben getirdim burayı da.
Tamam, başka getirme, yeter o kadar, tamam mı? Pembe, pembe maymunu da mı getirdin aşkım?
Hı hı.
Pembiş maymunu getirmiş. Tavşancı getirmiş. O yastığı neden getiriyorsun annem ya?
Uyuyacak ya.
Heh. Hadi oyna. Deniz kabı evinle oyna.
Bunu buraya koy. Niye, niye sesini geliyorsun?
Ama banyosunu bulamadım dedin sen, onu çıkarma üstünü.
Anne.
Heh.
Ben sadece bana şunu böyle yapacağım.
Öyle nasıl banyo yaptıracaksın kızım?
Elimle.
Ellerinle mi?
He he.
Nasıl yıkayacaksın bebeği?
Bebeğimi ofla benim elim köpük olacak ya, o yüzden yıkacağım. Biraz.
Acıkmış ama.
Anne.
Efendim.
Burada bir tane yemek yapmışlar.
Orada senin sütünden kalan var. Onu getir içir biraz.
Yok. Bak.
İstersen. Ağlamıyor. Ağlamıyor bu bebek. Neden ağlamıyor? Şimdi ağlıyor. Emziği tak ağzına. Düzgün tak anneciğim. Aferin, susturdun. Anneciğim bebeği ağlatmasana.
Süt içeceğim.
Tamam. Ama süt içerken de ağlayacak o şimdi. Ağzından emziğini çıkartacaksın ya, gel.
Biraz yok biraz.
Bebeğe süt içiriyor. Tamam, yeter. Yeter değil mi Masal? Ama ağzına düzgün çok onu. Masal. Yapamadın gitti annem ya. Ağlatıyorsun bebeği boşu boşuna. Bu sütünü koy oraya.
Ben, ben biraz süt yapıp geliyorum.
Bebeğe süt mü yapacaksın?
Ha.
Yapmayı biliyor musun?
Eh.
Hadi yap da gel o zaman.
Acaba sen bana yardım et.
Ben mi yardım edeyim sana?